Merhaba, ben Almila Ada.
Merhaba, ben Özgü Kaya.
Merhaba, ben Melisa Berberoğlu.
Bugün
Sizden gelen soruları
cevaplamak için buradayız.
Ev arkadaşın olsa senden en çok şikayet ettiği şey ne olur? Sıkıcı olmam olurdu. <laughs> Yani çünkü <laughs> kendimi övüyorum.
<laughs>
Ha, çünkü ben biraz böyle kendi başıma takılmayı, kendi başıma vakit geçirmeyi severim. Evden çıkmayı da çok sevmem. O yüzden o muhtemelen böyle şey derdi. Keşke evden çıksa da atıyorum arkadaşlarımı çağırsam, yoksa sevgilimi çağırsam falan derdi. Ama ben hiç çıkmazdım evden.
Galiba Almila'nın tam tersine benim çıkardığım seslerden <laughs> rahatsız olurdu. Evet, çok fazla böyle işte piyano, gitar, enstrüman çaldığım için ve böyle yeni parçaları çalıp söylemeyi denediğim için galiba yeter artık kafam şişti falan, derdi.
şey falan Sus artık falan yapardı.
<laughs> Evet derdi, evet.
Düzen konusunda çok düzenli olduğum için benden rahatsız olurdu. Böyle bir şey de yaşamıştım bu arada. Ev arkadaşım olmuştu ve duvara kurallar yapıştırmıştım. Evet. İşte haftada kaç kere misafir gelebilir? Ev hangi günler temizlenir gibi. Bir süre sonra beni terk etti.
Gerçek mi bu?
Yaşandı.
Teşekkür ederim. Çok az gösterdin yalnız.
Çok uyusu var, biraz vakit alacak. Sesin aynı, senin gibi çok güzel. Kızlar da sana eşlik etse bir şarkı söyleseniz.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Orada ne diyor tam olarak? Buna hazırlıklıydık bu arada.
Evet. Çünkü bunun on bin defa e, provasını aldık.
Aynen.
<laughs> Kesinlikle düğün şarkısı yapmam dediğiniz bir şarkı var mı?
Benim aklıma üçümüzün de diyeceği bir şarkı geldi.
Aldatıldık mı?
Hayır. <laughs> Umarım o olmaz bu arada, evet. Bu arada son birkaç haftadır sürekli bu şarkı gündemimizde çünkü diziden dolayı da.
Ne?
Yok, o değil benimki.
Ne?
Aşk. İlk bölüm.
Aşk.
Ha, senin düğün şarkısı.
Evet. Ama tatlı bir şarkı bence.
Evet evet, o güzel bir şarkı.
Hayır, çok güzel bir şarkı ama bence onu tüm ekip ezberledik.
Çok dinlediğimiz için herhalde, evet. Yani hiç düğün şarkısı yapmam diye oturup hani düğün üzerine düşünmediğim için <laughs> evet.
Evet. Bu arada.
Ben buna pas diyorum.
Yani ben de...
Genelleme yapalım. <laughs> Çözüm olarak.
<laughs> Yani...
Yani hani hiçbir cheesy şarkı kimse bence kullanmak istemez.
Evet.
Valla ben belki kullanırım Ebru Gündeş.
<laughs>
<laughs> Hazırlanmıştı bir listesini yapmış.
Benim yok. Evet evet. Evet. Şimdi okuyacağım ben.
Hem istedikleri hem istemedikleri iki ayrı listesi var.
Beklerim.
<laughs> Ben her şeyi çalarım.
Her şeyi çalar. Her şeye oynar.
Instagram'da takipleştiğiniz en ünlü kişi kim?
Ben dermiştim. Melisa Berber.
Ben.
<laughs>
Bilmiyorum diyorum.
Böyle Britney Spears falan olsa havalı olurdu.
E, herhalde de hiç yani öyle birim yok mu?
Evet. Bence pas.
Yani çeşitli oyuncular yani Türkiye'de herkesin izlediği, bildiği anca o kadar.
Ya da ben bunu böyle cevap verebilirim.
<laughs> Hollywood'luk bir şeyimiz yok hiçbirimizin.
Ya hani illa sektörden e, arkadaşlarımız var ama hani oturup da Aa, en çok ünlü bunu
Kim
Aynen.
tanıyorum diye kimse bakmamıştır bence.
Falan heyecanlanıyor değil mi? Hani mesela böyle şey olsa
Herkes bakacaksın da.
Aynen.
aşırı böyle gerçekten Netflix'in en popüler işindeki bir oyuncu ya da işte ne bileyim belki bir şarkıcı olsa şu an bence havasını atardık da.
Hı. Bilmiyorum kime göre neye göre diyelim <laughs>
Ne?
Evet.
falan.
Arkadaş grubunda hangi karaktersin? Sence seni nasıl tanımlarlar?
Biz daha önce bir röportajda böyle bir soruyla karşılaştık.
Evet.
Buna benzer bir soruyla karşılaştık. Birbirimize birbirimizi <laughs> övdük.
Biraz garip oluyor insanın kendini ya da
Kendinden.
Evet.
çok yakınını övmesi, özellikle kamera önünde.
Evet. Ama, ama ben Almila için e, söyleyecek olursam, Almila biraz daha üçümüz arasında o mantık dengesini e, koruyan arkadaşımız.
Evet.
Evet.
O zaman <laughs> o, o röportajdaki cevaplarımıza devam edelim.
Sakin. Devam edelim. Benim için de Almila böyle hani sakin ol diyen insan.
Dinginleyen, evet.
Evet, biraz soğukkanlı da diyebilirim bu arada. <laughs> E, panik yapma diyen, sakinleştiren, e, pasiflora gibi.
Evet. Pasiflora gibiyim mi? <laughs> Şey, o zaman Özgü için de ben birazcık daha böyle üçümüz adına konuşuyorum bu arada. Hani kendi arkadaşları grubunda eminim, eminim hepimiz birazcık daha farklı ya da daha farklı yönlerini gösteriyoruz ama biz çok fazla zaman geçirdiğimiz için Ocak hatta Aralık'tan beri. Evet. Özgü bizim aramızdaki bence böyle en hani nasıl diyeyim böyle tatlış ama mesela hani Melisa'nın tatlışlığı gibi değil. Hani o da çok tatlış ama farklı tatlışlıklar, farklı
Renk farkı.
Farklı evet.
kategoriler aynen. Hani o yüzden biz mesela böyle özellikle akşamları setten çıktığımızda hep birlikte oturduğumuz zaman hani Özgü böyle direkt şey, hadi gelin gelin birlikte işte oturalım kahve içelim, işte oturalım birlikte çay yapalım falan ve birlikte hani böyle günün nasıl derler raporunu mu <laughs>
Evet, evet.
Evet,
Yaptığımız
yaptığımız zaman,
evet.
zamanlar
konuştuğumuz zaman hani hani o böyle gerçekten çok tatlı bir yerden hem beni hem Melisa'yı böyle hem tatlış tatlış motive eden hem de bir yandan da bir şeye üzüldüysek, kızdıysak hani falan deyip birlikte sinirimizi çıkarmamızı sağlayan kişi. <laughs> Melisa da bambaşka bir tatlış ama onunki de mesela mesela Özgü'yle ben bir şeyden yorulduğumuzda ya da ne bileyim hava kötü olduğunda, modumuz düşük olduğunda Melisa böyle kalkıp <laughs> falan diye böyle hadi falan diye bizi böyle acayip yukarı kaldıran bir enerjisi var.
Enerjisi. Evet.
O yüzden böyle bence hep birlikte birbirimizi
Dengedeyiz yani üçümüz, evet.
tamamlıyoruz.
tamamlıyoruz.
Benim için de Özgü, <laughs> benim için de Özgü. <laughs> Böyle daha bence anaç bir karakter. Sevgi dolu, daha böyle hani sarıp sarmalayıcı.
Ay.
<laughs> Benim için Özgü.
Bunu ne yaptınız siz?
Buraya atıyoruz.
<laughs> Çok iyi.
Üç Kız Kardeş dizisi eskiyi anlatıyor ve merak ediyorum. O dönemde şimdiye bir şey taşımak isteseniz bu ne olurdu? Hepinizi öpüyorum.
Buldum.
Hı.
Ee, şimdi biz doksanların sonundayız e, Üç Kız Kardeş'te dönem olarak. Ben doksanlar şarkılarına bayılıyorum. Evet, eğer bir şey taşımak isteseydim bu spesifik olarak doksanlar şarkıları <laughs> olurdu.
Burada ben de Özgü'ye katılıyorum. <laughs> O dönemde şimdi işte çekerken de fark ediyorum. Kişilere ulaşmak biraz daha zor.
Şimdi her şey çok hızlı oluyor ya. İşte insanlar çok hızlı, işte ne bileyim aşık oluyor, sinirleniyor, ayrılıyor, hemen barışıyor, bir şey oluyor. O zaman biraz daha ağırdan ve her şey işte biraz daha sindire sindire yaşanıyor. Bu hissiyata dönmek isterim.
Ben galiba birazcık daha hani o zamanlar böyle mesela memur aileler bile çok rahat tüm çocuklarını okutabiliyormuş. Ee, çok rahat hem e, giyimi, kuşamı hem gıdası, hani her şekilde onlar tüm her şeyi karşılayabiliyormuş ve şu an birazcık daha zor ya maalesef.
Evet. Hı hı. Hayat standartı.
Hani ben mesela o zamanki hayat standartları keşke o kadar iyi, hatta giderek iyileşsin isterdim hepimiz için.
Teşekkürler.
Birazcık gözyaşı. <laughs>
Instagram'da magazin sayfalarına bakıyor musun? Gıybet dönüyor mu aranızda?
Asla.
Yani şöyle yani özellikle hani arayıp bakmıyorum ama keşfete düşüyor ya, onlara bakıyorum. Gıybet tabii ki.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet. E, gıybet.
Bence bayağı az konuşuyoruz ama. Böyle mesela hani birinin ya da öz, işte atıyorum magazine düşen birinin dedikodusu gibi değil de biz birazcık daha aslında aa bugün böyle bir şey olmuş, gördünüz mü? Gördük. Biraz ortaya fikir, kapatıyoruz konuyu.
İşte buna gıybet deniyor.
<laughs> Ama böyle hani uzun uzun, ama böyle uzun uzun şey gibi değil yani.
<laughs> Biraz ortaya fikir.
Hani saatlerce oturup hani kimse hakkında konuşmuyoruz.
Evet, evet.
Bir zaten o kadar vaktimiz yok. Bir de hani
Evet.
Bir şey üzüldüysek mesela onun üstüne konuşuyoruz.
dizideki gibi bir peynir deseniz de foto, fotinizi, ha fo- fotoğrafınızı ee, derseniz fotoğrafınızı çekelim. Bir, iki,
Bir.
İki, üç.
üç.
Peynir.
Peynir. <laughs>
Gün içinde en çok kullandığın kelime hangisi? Benim direkt cümle geldi. <laughs> Gün içerisinde her günüm sette geçtiği için işte sence paydos kaç, sence paydos kaç? <laughs> Bu olabilir bence.
Benimki de şey bence. Hangi sahneyi çekiyoruz? <laughs> Çünkü ben sürekli, çok, günde çok fazla sahne çektiğimiz için arda arda hani ezber kontrol etmemiz gerekiyor. Ona göre giyiniyoruz, saçımızı değiştiriyoruz falan. Ve ben böyle hani o programa bakmaktansa genelde reji ekibine sürekli şey diyorum. Hangi sahneyi çekiyoruz? Hangi sahneyi çekiyoruz falan diye sürekli böyle onu kovalıyorum.
Evet.
Benim e, bir şey diyeceğim büyük ihtimal ve
Oo evet, seninki o.
Evet, bir şey diyeceğim.
evet arkadaşlarım bazen rahatsız da oluyor. Çünkü hep bir şey anlatmak, evet, hep bir şey anlatmak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an fark ettim.
İşte bir şey oluyor, onu gördüm, böyle uzun uzun anlatmaya gidiyorum hep. Hep bir şey diyeceğimle başlıyorum. Yüz kere falan söylüyorum.
Gerçek hayatta Somer'e denk gelseniz ona ne tavsiye ederdiniz?
Ay, ben hemen söyleyeyim.
Evet.
Söyle.
Ben terapiye gitmesini tavsiye ederim.
İhtiyacı var ama doğru.
Evet. Belki yani iyi olabilir.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bence çok doğru bir cümle bu.
Hepimiz için bence.
Ama Somer'in böyle atıyorum kendiyle, ailesiyle, genel olarak geleceğiyle barışması için <laughs> Somer'e terapi şart. Bence bizim karakterlerin hepsine şart bu arada.
Yani hepsini, aslında bütün herkese, bütün insanlara şart.
<laughs>
Teşekkürler. Biz sizlerden gelen soruları cevapladık.
E, ilginiz için, güzel sorularınız için ve vaktiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım eğlenirsiniz siz de.
Biz cevaplarken çok keyif aldık. Umarım siz de keyif alırsınız.